Herkese merhaba arkadaşlar. İki gün dinlendikten sonra söz verdiğim gibi Iğdır vlogunu çekeceğim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim.
I can use a little something. Cover what it is is really nothing. Concussion about my memory.
on yıl arayla ilk kez Iğdır'a geliyorum. Daha ikinci günüm. Bizi neler bekliyor bakacağız. Bundan işte on yıl önce ben burada iki sene kaldım. Ha bu arada dürümcüye geldik. İşte bir karnımızı doyuralım, ondan sonra <laughs> vloga devam ederiz.
Çünkü kul hakkını yer. Bana bile tarttığı zaman bir tane portakalı fazla olunca koy diyor.
Hmm. Sana bir şey diyeyim mi? Ben de babam var ya.
Okul bayağı değişmiş. Önceden halı saha yoktu ya, buralar boş. Daha da güzelleşmiş ya. Ah, keşke memleketimdekiler de böyle okullara özenseler de yapsalar. Okula gittim gitmesine de hoca yoktu. Adam iki sene önce buradan tayinini istemiş, İzmir'e gitmiş. Çocuklar da İzmir'de. Ee, kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptım. Müdürle oturdum, konuştum, biraz çay içtim. Ondan sonra çıktım. Şimdi burada Iğdır Üniversitesi var. Iğdır Üniversitesi'nin kampüsüne gidiyorum. Iğdır yemek açısından da bayağı değişmiş. Şimdi önceye geldim. Önce de bir döner yiyeyim, ondan sonra kampüse yolculuk başlasın. Kampüs çok küçük bir yer ya. Bizim Alaaddin Keykubat kadar olmazsa da yani idare eder. Ay, Selçuk Üniversitesi kimliğimi bıraktım. Şimdi arkadaşı bulmaya geldi. Yemekhaneye bulmam lazım.
Yani güzel bir çalışma olmuş. Küçük küçük resimlerden. Bayağı iyi. Herhalde Kadınlar Günü için yapmışlardı. Yazıyı okumadım da neyse sonra okurum. Yani Iğdır Üniversitesi. Ama kampüsü aşırı küçük. Doğu olmasına rağmen burada hava bayağı sıcak. Sanki Akdeniz iklimi inmiş gibi. Halimden anlaşılıyor. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Şu tam karşıdaki Ağrı Dağı. Önceden Iğdır Ağrı'nın bir ilçesiymiş. Ondan dolayı Ağrı Dağı olarak kalmış. Yani şimdi soranlarınız olacak. Iğdır'ın sınırları içerisinde ve neden Ağrı Dağı diye. O yüzden cevaplama gereği duydum. Neyse bu kadar bilgi yeterli. Akşam akıyoruz. Mekana geldik.
O dudaklar taze kiraz, zalim öptürmez ki biraz. Aha bu, ha bu dünyanın.
Bugün videonun üçüncü günü. Bir şey yapmaya heveslendik. Ee, hamburger yapacaktık sözde. O iş yattı. Çünkü buradaki tavukçular tavuk kıymanın ne olduğunu bilmiyorlar. Artık doğunun ne kadarı bilmiyor. Şimdiden hiç hesap edemeyeceğim. Şimdi BİM'den alışverişimizi yaptık. Eve geçip hamburgeri yapmak kaldı. Hamburgerleri yapıyoruz alışverişten sonra.
Ben öyle olmuşum.
Şimdi Beyrut kafeden çıktık. Vlogun üçüncü gününde de fazla bir video çekmek istemiyorum. Zaten ilerleyen zamanlarda artık ne kadar gezebilirsem gezeceğim. Ondan sonra video yayınlayacağım. Burası Iğdır'ın merkezi. Zamanında şurada Haydar Aliye Parkı vardı. Orayı dümdüz etmişler. Yerine inşaat. Zaten ülke inşaattan geçiniyor. İnşaattan başka da bir şey bilmiyorlar. Neyse ben seri bir hızlı çekime geçeyim. Bugün beşinci gün. Sabah kalktığımda çok pis rahatsızdım. Zaten geçen seferki giyinmemden görmüşsünüzdür. Hastalanmam hastalanmam dedim. Büyük konuştuk ve sonuç. Şimdi sağlık ocağına gidiyorum. Video çekim derken sakarlığım tuttu. Hayır, teşekkürler. Üstünüz <laughs> ıslandı. Ondan bir şey olmadan <clears throat> burada video çekmeyi bırakalım. Şimdi kafeden çıktık. Sabah fazla video çekemedim çünkü çok kötü hastaydım. İşte sağlık ocağından döndüğüm vakit eve geçtim, uyudum. Ama yarın Rus pazarına gideceğim. Rus pazarından sonra da büyük ihtimalle müzeyi düşünüyorum. Burada çok güzel bir müze var. Kılıçlar Müzesi olması lazım ismi ya da anıtı.
Şimdi Rus pazarına gideceğiz. Iğdır'ın en ünlü pazarlarından biri yeri. Şimdi Rus pazarına geçiyorum. Burası Iğdır'ın en ünlü, bir de kaçakçılığın en yoğun olduğu yer. Nahçıvan'dan çok kaçakçılık yapıyorlar. Bizim zamanımızda da Suriye'den bayağı bir kaçakçılık yapıyorduk. Şimdi Rus pazarı biraz büyük. Hani gez gez bitmeyecek de değil. Züccaciyeler, antika eşyalar falan zamanında çok satılıyordu da. Ee, az önce bir yere girdim. Vali yolda taşınmış hepsi. Maalesef. Bayağı değişmiş ya Rus pazarı. Aslında daha fazla gezmenin anlamı var mı hiç bilmiyorum. Ya, takıcı hala duruyormuş ya. Adam on senedir hala aynı yerinde. Sosyete nokta takı nokta ığdır. Bundan sonrası kıyafet bölümü. Şuradan geçelim. Buradan bakayım. Ben Rus pazarından çıkayım, o antikacıya gideyim. Antikacıdan almak istediğim bir şeyler var. Dediğim antikacıya geldim. Şöyle süs eşyaları var. Yani Iğdır'ın en büyük hediyelik yeri burası. Çalışmıyor herhalde.
Yani cidden hoş. Eski zamanın telefonları. Herhalde çalışıyor ya bunlar. Şöyle halı paspasları var. Duvara asmak için de kullanıyorlar. Bayağı iyi ya. Güzeller. Neyse başka yere geçelim. Bu arada şöyle bir şey var. Kavga ederken dayılara bir de dikkat ederim. Çıkmıyor. Yani değişik. Şimdi sizi Haydar Aliyev Parkı'na götüreceğim. Önceden çok güzel bir parktı. Ee, şu an park yıkıldı. Kötü tarafı. Yani belediye yeniden restorasyon ediyormuş. Bu, bu heykeli ilk defa görüyorum ya. Yeni kurmuşlar. Bundan on sene önce buralarda bayağı bir kafe vardı. Park vardı. Yani görüyorsunuz. Zamanında buralar çok güzeldi ya. Hele ki şu ağacın altında bir sonbahardayken yapraklar dökülüyordu. Bayağı güzel fotoğraf çıkıyordu. Hiç unutmam. Şurada da yeraltı çarşısı var. Orası Allah bilir ne durumda, daha geçmedim. Ve bugün Iğdır'da son günüm.
Sağlık olsun, bir daha gelmeyeceğim. Ama tekrar bir fırsatım olursa eminim tekrar gelirim. Burası Iğdır'ın en büyük camisi. Dört minareli cami. Şimdi Haydar Aliye, bildiğim kadarıyla Azerilerin lideri. Burada onun yüzünün bir heykelini yapmışlar. Azeri bayrağı ve Türk bayrağı. Azeri halkının milli lideri Haydar Aliye. Ah. Her neyse arkadaşlar, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vlog çok kısa sürdü. Daha uzun çekmek isterdim ama nasip. Iğdır'da çünkü gezilebilecek fazla bir yer yoktur. Ee, sadece doğuyu biraz da yani insanlar çok yanlış tanımış. Ben de bu videoyu çekme amacım, yani doğudaki insanlar kötü değil. Bunu öncelikle bilin. Özellikle Iğdır halkı. Çok misafirperverler. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.